Kaçtan bu sen Ahmet abi? Arpaya kaç elle?
Valla bu sene yine her seneye göre iyi. Yalnız işte Nisan ayında yağmur yağmadı. Onun biraz etkisi var. 500 dönüm arazi, her sene 500 dönüm ekiyorum. Ama bu sene bu hayat şartlarından dolayı mazotun 30 lira olmasından ve gübrenin de 600 lira olmasından dolayı bak dikkat edin, hiç yazda doğru dürüst hiçbir yer ekilmedi. Yani 5000 dönüm ekim var bizim burası. 5000 dönüme yakın.
5000 dönümün 1000 dönümü ekilmedi. Bizim köyde bundan 15-20 sene evvel 150 tane reçber vardı. 150 kişi reçberlik yapardı. Şu karşı gördüğünüz dağların eteklerinde dahi yer yapmışlardı. Orada ekip biçiyorlardı. Şu anda bizim köyümüzde 6 tane reçber var. Hepsinin yaşı 50 üzeri. Bu Türkiye için çok tehlikeli bir durum. Gençler köye meyil vermiyor. Bunun bir çaresinin bulunması lazım. Şu anda biçer. Bu geçenlerde yağan yağmurdan dolayı toprak biraz yani yumuşak desem doğrudur. Ama yine de ekiliyor, biçiliyor yani. Çok güzel yani. Yani samanı mesela balya yapacağız, onu bekleteceğiz. Bugün bekleteceğiz. Sabah 8'de başladık. Akşam 6.30, 7'de, 8'de bitireceğiz. Bizim buraya Nisan ayında damla yağmur düşmedi. Onun çok etkisi oldu. Biz de devamlı her sene Ekim'de ekeriz. Yani öyle gece ekmeyiz yani. Ondan dolayı bize bir faydası olmadı. Yalnız Nisan ayında yağsaydı daha iyi olurdu yani. Geçen seneye nazaran geçen sene 350 kilo aldık. Ortalama 350 kilo aldık. Bu sene tahminim 400 civarı olur. Bir 50 kilo karımız olur. Yani o da keşke Nisan ayında yağış olaydı. Yani 500-600 kilo olurdu. Bizi tatmin ederdi. Ama şu anda yine de bin şükür. Allah'a bin şükür. 10 gün 15 güne kadar bizim köy biter. Bizim köy komple biter yani. Çünkü burası güneye bakıyor. Elazığ'da en erkencil arpa burada oluyor. Her şeyimiz de erkencildir. Yani üzümümüz de erken çıkar, kirazımız da erken çıkar. Yani bu güneye baktığı için o avantajımız var.
Elazığ merkeze bağlı Yurtbaşı Belediyesi'nin Mığ köyünden hasat yapıyoruz. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Evet. Yılın ilk hasadımız başladı. Yılın ilk hasadının yapmamızın sebebi arazilerimizin güney cepheli olmasından dolayı yılın ilk hasadını Elazığ Mığ köyünden başlatıyoruz. Her sene böyle oluyor. Elazığ'daki ilk hasadı Mığ'da başlatıyoruz. Yani <clears throat> sabah 6 dedi mi biçerleri çalıştırmaya başlıyoruz. Hasadımıza başlıyoruz. Yoğun sıcaklar ve zorluklar sebebiyle hayat mücadelesine devam ediyoruz.